Almanya'da en çok ihtiyaç duyulan on meslek açıklandı. Yazılım geliştiricisi ve programcısı, elektronik mühendisi, elektrik teknisyeni, elektrikçi, hasta bakıcı, I T danışmanı, I T analisti, iktisatçı, işletmeci, müşteri temsilcisi, müşteri danışmanı, hesap yöneticisi, üretimde ara eleman, satış uzmanı, satış asistanı. Almanya'ya kabul edilecek meslek grupları ise şu şekilde: aşçı, inşaat işçisi, hemşireler, hasta ve yaşlı bakıcıları, çocuk yetiştiricileri, I T teknisyenleri, metal ve ağır sanayi işçileri, gastronomi uzmanları, kaynakçı. Peki Almanya'da maaşlar nasıl? Almanya pilot maaşı altı bin beş yüz euro, Almanya hostes maaşı iki bin euro, Almanya öğretmen maaşı iki bin altı yüz euro, Almanya mimar maaşı iki bin altı yüz ila dört bin euro arası. Peki Almanya'da bir Türk ne iş yapabilir? Türkler Türkiye'de yaptıkları gibi Almanya'da da farklı farklı işler yapıyorlar. Türklerin Almanya'da en çok yaptıkları işlerse genel olarak dönercilik, fabrika işçiliği, kuaförlük, garsonluk, tezgahtarlık, bodyguardlık gibi işler. Almanya'ya nasıl gelinir? Almanya'ya gelmek için vize almak gerekmiyor. Almanya'ya kısa süreli vize başvuruları Almanya Konsolosluğu tarafından yetkilendirilen vize danışma merkezleri ya da turizm acentileri aracılığıyla yapılıyor. Uzun süreli vize başvurularının ise şahsen yapılması gerekmiyor. Randevu almadan vize başvurusunda bulunmak mümkün değil.